Evet arkadaşlar, Mardin'e geldik. Nereye gidiyoruz şimdi?
Deir Zafaran Kilisesi'ne.
Evet. Oraya doğru gidiyoruz. Orada görüşürüz.
Yanına alsaydık.
Evet, Deir Zafaran Kilisesi'ne geldik. Manastır mıydı?
Aa, şeyi de almadık herhalde.
Öncelikle hoş geldiniz. Ben rehberiniz Simon, ben eşlik edeceğim size. Manastır halen faal ve aktif bir manastır. Bunun için toplu bir şekilde bir rehber eşliğinde gezi yapıyoruz. Burası Azizler Evi, diğer adıyla Mezarlık Odası. Burası 5. yüzyılda inşa edildi. İlk inşa edildiği dönemlerde burası şifahane merkezi. Buyurun, fotoğraflarda isterseniz bakabilirsiniz.
Evet, gezdik. Şimdi
Rehber eşliğinde güzel bir gezi oldu. Şimdi şömine başında Süryani kahvesi içeceğiz sade.
şömine başında. Evet. Bir de Süryani böreği yiyeceğiz.
Bir de böreği mi çöreği mi? <laughs>
İşte ondan. Vay vay vay. Burası da harikaymış ha. Üşümüşüz, onu anladık.
Aynen ya, süper oldu.
Evet, şimdiki durağımız da Kasımiye Medresesi.
Evet.
Hadi gidelim.
Evet.
Evet arkadaşlar, Kasımiye Medresesi'ndeyiz. Yine Artuklular zamanında yapılmış herhalde muhteşem bir eser. Bir de şurayı göstereyim. Burası da gerçekten çok güzel bir açı fotoğraf için. Kişi de çok mutlu. Bayağı fotoğraf çekildik değil mi Şişi?
Evet, evet.
Her şey harika.
Güzel ya, aynen.
Evet arkadaşlar, burada bazı anlamlar var. Bu suyun çıktığı yer doğum diye geçiyor. Burası beyincik, işte çocukluk, işte gençlik, işte yaşlılık ve bu büyük olan havuzda mahşeri temsil ediyor. Akkoyunlu hükümdarı Kasım Bey tarafından yaptırılmış. Vay. 15. yüzyıl. Evet, bilgileri aktar bakalım Çiçi.
Zaten Artuklular döneminde Moğol akınının sebebiyle bu medresenin yapımı yarım kalmış. Sonrasında Akkoyunlu Cihangir Bey tarafından tamamlanmış bu medrese. Ondan sonra o senin çektin mi orayı bilmiyorum.
Evet, çektim.
Doğum, bebeklik, çocukluk, gençlik, yaşlılık, o uzun sütun, yaşlılık havuzda mahşeri temsil ediyormuş.
Evet, evet. Evet.
Zamanında Cihangir Bey'in oğlu Kasım Paşa'ydı sanırım. Evet.
Hı hı. Kasım Bey.
O Kasım Bey burada katledilmiş. Kız kardeşi onun gömleğini alıp duvarları sürmüş. Eyvanın duvarlarına sürmüş. O suyun aktığı yerde hala su döküldüğü zaman kan izlerinin görüldüğü rivayet ediliyormuş.
Evet.
Öyle. O yüzden muhtemelen Kasımiye Medresesi zaten.
Evet. Harika.
Hı?
Evet arkadaşlar, biz Kasımiye Medresesi'nin önünde sokak hayvanlarını besledik. Bakın. Bakın bir tane kuş da geldi. Kenardan o da yiyor. İşte nasip böyle bir şey.
Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Arkadaşlar karavanımızı park ettik. Şimdi yürüyerek eski Mardin'i gezeceğiz. Ara sokaklardan devam ediyoruz. Sanırım biraz zorlu bir çıkış olacak ama o kadar keyifli ki baksanıza. Ve Mezopotamya ayaklarımızın altında. Evet, hafif yağmur başladı ama hava gerçekten soğuk değil. Güneş de şurada. Olgunlaşma Enstitüsü'nün önünden çok güzel fotoğraflar çıkabiliyor burada. Evet, Mardin, eski Mardin merkezi gezdik arkadaşlar. Şimdi karavana gidiyoruz ama nereden? Tabii ki tarihi sokak aralarında. Bakın. Karavana dönerken yolumuzun üstünde de Abdüllatif Camii var arkadaşlar. Ya her yer aslında burası tarih. Roma da böyleydi. Ben Roma'ya gittim. O da her yer böyle adım attığın her yer tarih. Çok güzel.
Evet arkadaşlar, karavana geldik. Akşam oldu ama biz kaç gündür böyle güzel bir kahvaltı yapmak istiyorduk. O yüzden Çiçi çok güzel bir kahvaltı hazırladı. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Of of of. Onu yiyeceğiz. Ondan sonra da bakalım bu akşam belki Mardin merkeze inmek istiyoruz. Şehir merkezde. Yeni Mardin'e. Tekrar haberleşmek üzere. Bize afiyet olsun. Günaydın. Evet arkadaşlar, bu sabah uyandık. Biraz erken uyandık ve hemen Dara Antik Kenti'ne geldik. Önce kahvelerimizi içeceğiz. Daha doğrusu kahvelerimizi alıp gezeceğiz. Buraya geldiğinizde zaten sizi karşılıyorlar gençler. Gönüllü rehberlik yapıyorlar. Çok güzel. Vay vay vay. Bu böyle bir adam burası çıkacağını hiç tahmin etmemiştim. Değil mi?
Güzel ya.
Yani gerçekten çok güzel. Bak aşağıda kemikler var, görüyor musun?
Hani?
En altta gözüküyor.
İşte bak.
Ha, evet.
Toplu mezarlık gibi bir şey miymiş?
Onları ellemediler mi o kemiklere bilerek?
Toplu mezar. Yok, öyle bırakıldı. Bir de burası 2009'a kadar toprak altındaydı. Hayvan besliyorlardı. Ateş yapmışlar. Böyle kararmış burası. Bu taş kalker taş olduğu için hava içine çekiyor, duman da içine çekmiş. Böyle siyahlık olmuş. Bir de sonradan dökülmesin diye müze tarafından zipsol.
Ha.
Bir de buranın ilk yapılış amacı bir güneş tapınağı olarak kullanılmış. Ondan sonra Meryem Ana Kilisesi. En sonları görmüş olduğunuz bir toplu mezar. Bir de alt kat toplu mezar. Orta kat yarım daire.
Evet, şimdi Büyük Sarnıç'a doğru gidiyoruz. Gidelim gidelim. Evet. Yani ben bu Dara Antik Kenti'nde sürprize karşılaştım diyebilirim. Yani ben daha böyle vasat bir yer bekliyordum ama gerçekten beni etkiledi. Güzel. Köy halkı, rehberlik hizmeti veren arkadaşlar, Allah süper. Bakın. Arkadaşlar Dara Antik Kenti'nden çıkıyoruz. Şimdi hedefimiz Urfa Göbekli Tepe.
Çok güzeldi bu arada Dara Antik Kenti. Doğu'nun Efes'i olarak geçiyormuş. Çok beğendim. Çok güzel fotoğraflar çektik. Takipte kalın.
Göbekli Tepe'de görüşürüz. Bay bay.